Ulan ben kendi bindiğim gemiyi bile batırıyorum lan aslanım lan. Defol lan buradan, defol. Gerekirse kendimi de patlatacağım. Hep beraber gideceğiz, hep beraber arkadaşlar. Gözdağı, gözdağı.
Hadi lan malaz defol! Sen değil, kralın gelsin.
O ne lan öyle? Sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsunuz lan? Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Hoş geldiniz hepiniz. Ya bu şerefsizlerin taşlama özelliği var mı ya? Adi köpekler benim surları taşlıyor ya. Taş atıyor bildiğin ya. Vallahi billahi çok garip bir olay ya. Şeytan taşlıyor eşşoğlu eşekler. <laughs> Kardeşim bugün havada çok kötü bir intikam havası var gördüğünüz gibi. Bugün intikam günü, intikam. Şöyle evimize gelelim. Her şey yerli yerinde. Suyumuz da tamam. Evet, gördüğünüz gibi bugün icat zamanı, icat. Geçen alkol şişesi bulmuştuk hatırlarsınız. Bugün patlayıcı yapacağız inşallah. Biz çoktan ölmeyi göze aldık. Biz zaten ölmek için yaşıyoruz. Fakat yanımızda kimler gelecek bakalım. Şanslı talihler kim olacak ona karar vereceğiz. Evet kardeşim, şimdi patlayıcı yapmak için gerekenler, bir dakika. Çok gariptir. Anasını satayım. Pentagon görse diyecek ki bu nasıl yapıyor lan bu işi böyle. Şimdi bakın malzemelerimiz tamam. Bir adet kol saati. İçindeki e, ne bileyim pili falan kullanacağız kardeşim. Bir adet devre kartı. Bir adet e, ne lan? Oh, bir dakika arkadaşlar, kafam dönmeye başladı. Bir adet madeni para olacaktı bende. Nerede onlar? Paralarım nerede lan? Dilenip kazandım. Heh. Bir adet madeni para. Bir adet de alkol alkol şişesi. Nerede alkol şişesi? E bu soda. Bu alkol değil ki bu. E Allah belanızı versin sizin. Ben alkol buldum sandım. Benzin olur mu kardeşim? Benzin. Benzin olmuyor. Neyse tamam. Alkol en azından nerede bulacağımızı biliyoruz. Gidelim o zaman. Hemen oradan bir, bir tane bir şişe bulalım kardeşim. Patlayıcıyı yapıp inlerine fırlatalım bakalım. Evimizde bir sıkıntı var mı? Evi görüyorsun kuzen. Ev yakıyor eyvallah. Yavşama beğen geç. Selami sana emanet aslanım.
Ben bu akşam eve geç geleceğim. Haluk ve Fatih ile yemeğe gidiyoruz.
Kardeşim ya uçak e, uçağın taraflarında bir ben görmüştüm mutlaka. Ya da ne bileyim o bahçelerin orada vesaire de çıkabilir. Sadece tek ihtiyacımız olan bir tane alkol şişesi. Bak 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 bak.
Çevirsene oradan. Emin abi çevir oradan.
Mojina attı çekiyorlar. Mojina attı bak. Şer. Artistler artist. Ar Herkes artist olmuş, bize yönetmenlik düşer aslanım. Beni bağırtmayın bak ha arkadaşlar, şuradan geçelim hemen. Evet gördüğünüz gibi uçak şeyi burada. Koltuk uçuyor şu an. Şimdi şurada baba bir tane sanıyorum ya bavuldan ya bir yerden bir tane şişe bulacağız inşallah. Bu ne lan? Bu ne lan? Aha da buldu. Buldum. Alkolü buldum. Yapma bunu be kendine be kızım. Evet. Yapma bunu kendine be. Hortlaklar uçacak. Hortlaklar havaya uçacak. Evet. Hemen şurada bir tane patlayıcımı icat edeyim bir dakika. Bir dakika ben şimdi bir dakika ben Thomas Edison. Bir saniye bekleyin. Neydi kardeşim şimdi? Kol saati, madeni para, e, devre kartı ve bir adet içki. Şak. Ne oldu? İki adet içki. Şak. İki adet devre kartı. Allah belasını versin. Ne lazım? Elektrik bandı. Tamam o da var. Tamam ne sert yapıyorsun abi, o da var. Ser var var. Nerede lan elektrik bantlarım? Arkadaşlar elektrik bandım vardı benim ya. Heh, bant. Bant geldi. Geldi. <laughs> Patlayıcı. Bombacı mülayim. Bombacı mülayim geldi. Bak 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 bak.
Bomba korkakların işidir abi.
Bizim öldüremeyeceğimiz kim var ki gidip bomba koyalım?
Şimdi hedef bulma zamanı, hedef, hedef. Şimdi kardeşim onların mekanlarına girip inlerine girip kendimi mi patlasam daha havalı olur mu? Yok ya, o kadar değil ya. Aha da burası neresi lan? Aha da. Arkadaşlar ilk defa görüyorum burayı valla. Bir sürü de bavul var. Ulan bayağı da bavul buldum ha. Şunları da toplayayım kardeşim. Şunları da bir yağmalayayım patlamadan önce. Ya bavuldan başka her şeyi, oksijeni bıçakladım be. Yeter. Lan buradan mağaraya giriş falan var mı lan? Ne bileyim şuradan buradan mağaraya bir giriş var mı acaba? Dağın eteğinden falan. Ona balık. Ona su. Temiz su. Oo lıkır lıkır. Arkadaşlar temiz su lan burası. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Zehirlendim lan. Kim zehirledi lan beni? Hı? Hı? Sen mi zehirledin? Arkadaşlar balık yakaladım lan yanlışlıkla. Bakın burada bizim enayiler. Benim arka sıralarda oturan arka sıradakiler. Oktay. Öldür hadi Saffet'i Oktay. Öldür. Öldür de gençliğin heba olsun Oktay. Hocam. Kemal hocam lütfen. Sen Saffet. Sen Oktay'ı vurunca eline ne geçer? Arkadaşlar benim arka sıradakilerden bazı agalar burada konaklamış. Bakın iki uyku tulumu. Fakat herhalde hortlaklar tarafından kaçırılmışlar. Evet tarafından. Bakın kardeşim keşifimizde bunu görmüş olduk. Bakın nereden anladım hortlaklar tarafından kaçırıldığını? Tepeden yarmışlar bakın burayı. <laughs> Bakın salak burayı açık bırakmış gerizekalılar. Hortlaklar buradan girmeyi akıl etmemiş. Tepeden yarıp gelmişler. Şuraya bir haritayı koysana ya. Bir haritaya bakacağım ben. Ha, ben şimdi şu kırmızı taraftaki benim herhalde. Orada gemi var. Orada ge... Tamam. Ulan bu nasıl harita lan böyle? Ulan hiçbir şey anlamadım lan ben bu haritadan. Aha da geyik. Geyik. Ok var mı? Ok var mı? Ok. Eve yemek götür. Şak fışık fışık. Ok yok. Ok yok. Ağzımla yapıyorum kardeşim, ok yok. Burası ne lan böyle? Ulan harbiden Survivor adasına geldim lan herhalde. <laughs> Harika. Selim Bey'in aklına bir şey geldi. Selim Bey'in. Evim şahane, adam şahane, Selim Bey geliyor. <laughs> Muhteşem bir şey geldi aklıma. Hemen yapalım hemen. Yalnız şeylerimiz yetecek mi ya? Kaynaklarımız buna elverişli mi acaba? Bence değildir ama. Neyse bakalım. Olduğu kadar olmadığı kadar kardeşim, eyvallah. Olmadı çalarız eyvallah. Hey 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 hey, hey, yavaş gel, yavaş gel. Yavaş gel lan.
Gel Gimli. Arayı kapatıyoruz. Biz cüceler kısa mesafe koşarız.
Bunlar kendini ne sanıyor lan böyle? Ulan kimse fiyatını arttırmaya çalışmasın aslanım, yallah. Herkesin indirim günlerinden haberdarız inşallah, eyvallah eyvallah. Nereye kaçıyor bunlar ya? Bunlar da mı acaba bir şey peşinde ya? Bunlar bir iş, işler peşinde kardeşim. Bunlar yine bir işler peşinde ama bu böyle olmaz. Bu böyle gitmez. Hep köşeye sıkışıyoruz. İkişer tane bomba atmam lazım benim bunlara. Ee, yavaş gel. Ne oluyor lan? Hayırdır aslanım, hayırdır, neye baktın? Yallah. <laughs> Adamı varmış ya. Hey, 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 hey. Yavaş gel. Bomba var elimde aslanım, bomba bomba. Gel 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 gel. Gel bakalım gel. Arkadaşlar bombacı mülayim geliyor. Evet açıklığa geldim şu an. Al bombayı baba eline. Al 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 al. Ulan benim bomba nerede lan? Hah burada. Gel gel gel, elimde ne var, gel gel. Cehennemde buluşacağız Ali Kaptan. Cehennemde buluşacağız. Gel hortlak kaptan gel. Sen Sen bize ne, ne yaptın? Ailemize ne yaptın ailemize he? Nasıl kaçıyorlar bak, nasıl kaçıyorlar <laughs> arkadaşlar, elimde bomba. Gel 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 gel. Şak patla lan gel.
Bunlar neden kaçıyor Mülayim abi?
Anasını sattım, adam patladı.
Patladı. sekize ayrıldı şerefsiz. Bir dakika lan. Bir dakika bir dakika. Bir dakika tamam lan. Güldük eğlendik lan, tamam lan. Şş, güldük eğlendik oğlum, nasıl koşuyorsun lan sen bana? Lan tavşan git şuradan. Arkadaşlar bir bomba daha. Bir bomba daha. Bir bomba daha. Devre kartı, kol saati, e, bant ve madeni para ve alkol. Allah kahretsin yine alkol yok. Biz bu alkolleri ne yapıyoruz ya? Biz bu alkolleri çok merak ediyorum ben ya. Sodadan olmuyor mu ya? Şeyden olur mu? Çikolatadan. Çikolata. Neyse bakalım tamam. Ben kaçıyorum o zaman, iyi. Tamam bomba bitti, oyun bitti tamam he. Tamam. Oyun bitti aslanım. Arkadaşlar bunlar kaç kişi oldu lan? Baba ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Zaten aklıma gelen şey de bunun içinde işte. Böyle çok şey yapıyoruz. Dur şimdi bakalım halledeceğiz halledeceğiz dur. Yok dediğim gibi çok köşeye sıkışıyoruz. <laughs> Bu böyle olmaz. Bu böyle gitmez. Nasıl patlattım ama he? Adamı nasıl patlattım? Vallahi kardeşim iş yani vicdan şey. Ana köye geldik. Lan oğlum lan oğlum çekil lan bir önümden gideceksin lan. Lan salak mısın lan? Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Çok kalabalık oldular, çok kalabalık. Baba ben yardırıyorum buradan ya. Alkol var mı alkol? <laughs> Vay anasını çok kalabalık bunlar ya. Bu nasıl ağaç lan böyle, vurayım dedim de anasını satayım ağaç. Ağaç zaten gitmeye yer arıyormuş. Kardeşim gider ayak birçok çubuğa ve oduna ihtiyacımız var. Gittiğimizde yapacağım şeyi felaket şekilde şaşıracaksınız. Felaket. Tehlike geçti zaten, sıkıntı yok. Şurada ben bir otuz vardır on tane. Çıkar on beş tane falan. on on beş tane bir üç dört tane ağaç kesip de getiriyorum kardeşim. Aa ne oluyor ya? Önlediler sandım ha. Vallahi billahi. Bak konuşamıyorum lan. Kes baba kes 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 kes. Şunların alayını alacağız şimdiki. O alayını alayını alayını. Vur vur vur. Yık lan yık yık lan yık. Mahzenlere tıkacağım hepsini, mahzenlere. Hortlakları. Çok güzel. dört tane falan alsak yeter herhalde ya. Şunu da şuradan bir iki. Şunu da şuradan bir iki üç dört tane. Tamam burası da. Ulan iyi ki başım kaşınmıyor ya. Vallahi başımı kaşıyacak vaktim yok ya. Kardeşim üç halat. üç halatı da hallettim. Şu anda görecekleriniz e, gece Selim Bey, evim şahane, adam şahane Selim Bey yoğun mesaideydi. Selim Bey köpekler gibi çalıştı. Köpekler gibi. Arkadaşlar aman aman yirmiye gidiyorum. yirmi yirmi. Şuraya bak şuraya baba şuraya. Aman lan o odunlar boşa gitmesin lan. Alo. Şşş. Kardeşim yüzen evimiz hayırlı olsun. Keşif evimiz keşif. Oldu mu lan? Yavrum benim be. Bakayım sürülüyor mu? Bismillahirrahmanirrahim. Evet gidiyorum. Şak şak. Muhteşem ötesi muhteşem. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık evimizin altında, keşke bir tane garajımız da olsaydı ama bir yüzen evimiz var. Bu bu yüzen evimiz bundan sonra bizim en has şeyimiz olacak. Benim sadık yarim e, yüzen evimdir. Bakın kardeşim bundan sonra ara sulara, yani tatlı sulara yüzen evle gireceğiz. Neden derseniz çok fazla açıklıkta ormanda çok fazla kişiye karşı savaş veriyoruz. Böylece bu şerefsizler, ulan bunlar bir de denizde deniz atağı yapmasın bu şerefsizler bana lan. Ulan bu iyice şeye döndü lan. Ninjalarla baş edemem ama normal Japonlarla mücadele edebilirim evet. <laughs> Yani hortlağın ninjası gelirse kardeşim biraz zorlar. Ya bu anasını sattımın cihazı da kör gidiyor ya vallahi billahi. Biraz şöyle görüş açısı olsa daha iyi olacak. Mesela dur bakayım. Soldan gidemiyor muyuz mesela? Sadece buradan. Neyse bakalım. Şuradan bir bak. Aslanım batıyorum ben. Su alıyor burası içerisi. Bakayım. Vay lan batıyorum lan. Şu dağların oraya bakalım. Şu dağların oraya. Şu dağların eteklerine bakalım. Ulan arkadaşlar aracın geri vitesi de var lan. Bak şimdi bak öne gidiyorum. Bak şimdi geri vitese bak. Bak şimdi gidiyorum. Şak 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 geri gidiyorum. Gördünüz mü? Ulan ben neyim lan böyle? Ulan ben İlhan Musk'ım lan. Ben nasıl bir icat lan bu?
Sadece hafiften biraz bakın su alıyor içe. O kadar olur. Kavgada olur. Kavgada olmuştur o. Arkadaşlar bu arada açlık ve susuzluk çok baş gösterdi geceden beri. Atıştırmalıklar var Allah'tan. Soda atıştırmalık. Onları şimdi gemide biraz keyif yaparız. Fakat şu ara sulara girmeye çalışıyorum. Ondan devam ediyorum hala. Yani şu açık denizlerde pek bir işimize yaramaz bu ama aslında burada bile yarar. Yani kıyıya gelip arada kaçabiliriz ama yok ne kaçacağız ya. Bu şerefsizler zaten bizim bombalı tuzaklarımızdan kaçamıyor. Aynen o işleri de öyle yaparız. Yani o işlerin öyle olduğu yerde bu işlerin böyle olmasını beklemek ahmaklıktır kardeşim. Eyvallah. Ulan şuraya baktım lan şerefsiz tekne, beni bıraktın gidiyorsun.
Beni bekleme kaptan.
Adi köpek. Arkadaşlar öleceğiz lan açlıktan. Dur lan dur bari dur. Lan çık lan çık çık hemen yiyeyim şuradan dur. Lan öleceğim lan. Lan ölüyorum lan, yemek atın lan bana acil. Lan çipur atın lan bana. Arkadaşlar aslında hesaplarını yapmıştım ama tam tutmadı ya. Dur bakalım, sıkıntı yok tamam. Vay be şu tekneye bak be, şu tekneye bak. Çık baba. Şuradan hemen bir şey atıştıralım. Aman su alma. Baba şimdi şu atıştırmalıklardan bir iki. iki tanesini yiyelim şimdilik, bir tanesi kalsın. Bir de bir tane de soda içelim. Olay tamam, yola devam. Olay tamam, yola devam. Evet hadi bakalım. Oh! Ah boğuluyorum. Boğuluyorum lan. Tamam tamam, ayağım kaydı ayağım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, ayağım kaydı tamam. Kavga da olur evet. Ulan şurada bir duram ya. Şuraya bir demir at ya. Biz nereye gidiyoruz ya böyle? Ulan mekanda kara yok lan. Ay mekanda deniz girişi yok lan. Lan kafayı sıyıracağım lan. Ulan ben piri reisim lan. Arkadaşlar şuraya bir demir atalım. Bir iki saniye bir kuş bakışı bakacağım. Ondan sonra yola devam. Brrr, yavaş. Yavaş karaya vur. Yavaş. Lan Allah drift yapıyor. Tamam. Burada dur ev aslanım tamam. Sakın gitme. Arkadaşlar eve bak lan ne güzel lan. Lan oğlum çekil lan bak. Ölüm geldi. Kaçsana aslanım lan. Ulan ecel senin peşinde, sen neyin peşinde? Şimdi bakın iç sular buralar. Ama iç sulara giriş nerede ya? Adanın ne tarafından acaba deniz bu iç sulara bağlanıyor kardeşim ya? Şu ilerlerde olabilir mi? Şuradan bir kuş bakışı, bir dağlara bir habeş maymunu gibi tırmanayım ben bir. Arkadaşlar iç sulara girmemiz lazım. İç sulardan çok iyi şekilde hem keşif yaparız hem bu şerefsizlerin bütün inlerini haritamıza kaydedebiliriz yani. Evet bir dakika, maymunluk becerilerim zayıflamış. O yüzden şuradan çıkayım. Hah şöyle tamam. Bakın benim araba burada. Benim araba. Araba ne lan? Benim kardeşim araç burada. Bu tatlı su nerede bağlanıyor birbirine ya? Ulan ya bağlanmıyorsa? <laughs> Ya şöyle şey mi olur ya? İtekle baba, itekle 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 itekle. İtekle. Tamam. Devam et. Devam et. Devam et. Geri vites, geri vites. Bana bak, kafa karıştırmayın aslanım, indirmeyin beni aşağı. Vallahi billahi şerefsizlere bak. Ceylanlara bak. Gezme ceylan bu dağlarda. Vay anasını, kafama bir şey düştü lan. Ya kardeşim yağmur başladı. Zaten okyanusta ilerliyorum. Su yetmiyor. Neyse bir şey olmaz herhalde arkadaşlar. En kötü evin içine sığınırız ya. Da bizim bu elimizdekiler bizi eve kadar götürür mü? Ya herhalde şu ilerlerden bir yerden bir sapaktan olacak ama bakalım yani. Bana bir öyle bir şey geldi. Bilgi. Ne lan böyle, burada kargo buldum. Ona, ona kendimi boyadım lan. Kömürlendim lan kardeşim.
Kumura bak kumura diyorlar. Ne kumur?
Rusya Sibirya kömürü sürdüm lan kendime. İyi oldu, iyi iyi tamam. Arkadaşlar burada kargo paketleri buldum, ondan durdum. Hepsinde devre kartı var gibi. Yani bomba demek, bomba bomba. Şak bomba. E, anasını satayım, ben kendimi kömürledim, geldim suya girdim ondan sonra. Ulan ne ne tövbe estağfurullah ya şimdi. Vay tüküreceğim, benim evi buldu bunlar ya. Kardeşim şurası ne lan böyle? İlk defa görüyorum burayı. Karlı dağlar lan burası. Karlı dağlar geçit vermez lan.
Karlı dağlar,
Ayda arkadaşlar, burada bir olay, burada bir dümen olabilir ha. Bakın çünkü neden diyorum, bakın bu şerefsiz hortlaklar çoğalmaya başladı ne hikmetse burada. Ne oluyor lan, çok ne oluyor lan, koşuyor. Lan ne oluyor lan? Usta sen ne dedin usta? Ne dedin Memati? Yengeye Elif dedin usta. Tamam aslanım tamam. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, bakıp gideceğiz. Aa, kavimler göçü var lan. Ulan dört beş, ulan altı. Ben ne gideyim bakalım, nereye gidiyor lan bunlar? Ulan ben saklanıyorum değil mi? Ulan ben saklanıyorum lan, beni nasıl görüyorsun lan sen? Yokum ben, yokum hadi. Saklanıyorum saklanıyorum, yürü hadi. Yok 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 lan yok. Arkadaşlar biz nereye geldik böyle ya?
Kurtlukta kanun düşeni yemektir.
Anasını satayım, çok kalabalık bunlar. Koş koş aslanım koş. Allah, yırmağa gidiyordum az daha yırmağa. Tamam lan tamam tamam lan tamam tamam. Oh, ona e kardeşim Usain Bolt bu şerefsiz. Ulan bunların renkleri de farklı lan, bunlar başka bir kabile lan bunlar. İtekle itekle, tamam abicim tamam tamam, bir şey yok. Ne oldu lan? He? Ne oldu, evime gelemiyorsun? Hayırdır?
Çık dışarı. Bırak çık dışarı.
Bağırma bağırma. İtekle şu arabayı, itekle biraz hadi. Tükür, tükürürüm senin ağzına ha şerefsiz. Bana bak, şerefsizlik yapma bak ha. Ona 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 harekete bak, harekete ona. Ne var lan?
Ne oldu? Yemiyor mu? Ha? Vurayım mı sırtına? Niye vurdun?
Ya arkadaşlar harekete bak şerefsizin ya. Bana ne hareket yapıyor ya bu? İlla Sivas Kangalı dürtülerimi harekete geçirecek benim. Bir kere daha yapsın. Bir kere daha yap. Ulan. Hav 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 hav. Ulan ben Sivaslıyım lan. Şerefsiz köpek. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah eve vurma. Ne oldu? Ne oldu? Suyun içinde, suyun içinde. Arkadaşlar elemanı hem boğuyorum hem dövüyorum. Bak. Bak. Bak bana hava yapan bak. Bak bana hava yapan adamınıza bak, adamınıza. Şuna bak şuna. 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 Şuna bak lan. Şuna bak. Arkadaşlar çok kalabalık bu şerefsizler. Ben kaçıyorum. Tamam baba, ben buradan devam ediyorum. Tamam, ne sert yapıyorsun abi. Ne sert yapıyorsun tamam. Kardeşim burası haritaya girdik mi burası? Dur bir dakika. İçeride bir haritaya bakacağım ben. Ulan ben nereye gelmişim lan ben böyle? Ulan az daha dünyadan çıkıyormuşum lan. Ulan yeryüzü bitiyor lan karşıda. Bir kilo hamsi, bir kilo hamsi, bir kilo hamsi, bir kilo hamsi. Hamsici geldi, hamsici, hamsici. Bak bak arkadaşlar hamsi almaya geliyorlar bak. Sarayım mı? He? Kafasına da yanar döner. Yanıyorsun Fuat abi. Neyse inşallah şurada bir balığımız falan var. En kötü onu yeriz. Şşş. Gel. Gel. Ne oldu? Aman. Aman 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 yavaş yavaş aman. Aman amanın aman aman. Aa, karaya çıktım lan. Ana karada gidiyorum ben. Arkadaşlar ben karada gemi sürüyorum lan. Tekle baba denize. Şuraya bir ateş yaksam gemi tutuşur mu acaba ya? Ulan milletin hayalini yaşıyoruz be, Allah'a şükür olsun be. Arkadaşlar geminin içine ateş yaktım lan. E burada yemeği de yaparız o zaman. Şu kertenkeleyi koy. Tamam bu bizi götürür zaten. E soda da var birkaç tane. Tamam sıkıntı yok. Şu kertenkele pişsin yiyelim hemen, kendimize bir gelelim tamam. Arkadaşlar kertenkeleyi yiyorum. Yedim. Ateşimiz çok iyi. Şunların hepsini pişir. Bunları atmasa mıydık? Neyse. Kara göründü. Kara göründü. Allah şükürler olsun kara göründü. Ben bu yolu nasıl geldim de lan git git bitmiyor böyle. Kardeşim Allah'a şükür evimize kadar ulaştık. Fakat şunu anladık buradan. Bakın adanın doğu tarafında böyle bakarsak herhalde evet. Doğu tarafında, east tarafında kardeşim tatlı sulara bağlanan hiçbir bölge yok. Yani bu keşfimiz Allah kahretsin böyle keşfi ama bunu anlamış olduk. Bundan sonra adanın doğu tarafına hiçbir zaman gitmeyeceğiz. Ya kardeşim bu arada öleceğiz açlıktan da dur bakalım. Ya adanın diğer taraflarından bir giriş var ya da vardı ama bu şerefsiz hortlaklar, namussuzlar şeyle kapattı bunu. Taşlarla kapattı bunu. Evet, öyle düşünüyorum, evet. Ben de bir sonraki gün tekne yapmayı öğrendik zaten. Tekneyi içeri yaparım. İçeriden gelirim, eyvallah. Hırsız içeriden olunca kapı kilit tutmaz, eyvallah. Arkadaşlar bakın evimiz evimiz güzel evimiz orada gözüktü. Ee, bugünlük bu kadar macera yeter zaten. <laughs> Affedersiniz, Allah belamızı verdi. Çok boş yol yaptık. Fakat neyse ki geri dönebildik sağ salim. Fırtınalara katlandık. Olsun olsun. Gerçekten çok yoruldum. Yarın erkenden kalkıp bütün gün yatacağım. Erkenden kalkacağım, bütün gün yatacağım, evet. Yalnız şu patlayıcıları bir sonraki gün kardeşim geliştirelim. Kafatası bombası diye bir şey var. Onu yapalım bildiğimiz. Onları inlerine atalım şerefsizlerin. Böyle şey atılmıyor tam ya. Gerçi iyi patladı şerefsiz de. <laughs> Evet, şuraya yanaştıralım gemimizi. Oo yavaş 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 yavaş. Karaya karaya karaya. Çık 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 çık. Biraz daha biraz daha. Çok güzel. Tamam, burada dursun. Tamamdır, bu burada. İleride bunu rıhtım da yapacağım ben, rıhtım. Ulan şuradan çıkabilir miyiz ya? Hiç oradan dolaşasım yok vallahi. Hadi. Hadi son maymun güçlerim hadi. Allah kahretsin ya. Hadi. Hadi koçum. Hadi koçum. Düşme. Ayağın kaymasın, düşme. Allah'a şükürler olsun, evet. Hemen bir su yemek yiyeceğim kardeşim. Ondan sonra da yatacağım. Bakın az daha ölüyordum açlıktan. E, denizde bir şey denizden babam çıksa yeriz dedik. Babam bile çıkmadı, eyvallah. Yalan laf yalan kardeşim. Gir baba eve. Getir suyu. Su. Su yok mu su? Benim zula yaptığım sodalarım nerede? Tamam, onları içeceğim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ben hemen şu işleri halledeceğim ölmeden. Bir sonraki gün yolculuk var, yolculuk. Ulan te oradan mı bağlanıyor lan yol, yoksa te terse gittik şerefsizler ya. Neyse bakalım, hayırlı günler, eyvallah. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Alper Erdoğan, Fundream, Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.